يا مسلم لا تغفل أبدا عن ورد القرآن حذاري، واملأ أوقاتك في ذكر وبحوقلة.
Bu dersimizde inşallah geriye doğru sarma nasıl yapılır, bir videoyu tersten nasıl oynatırız onu anlatmaya çalışacağım. Daha önceden videomu sekansıma sürükledim. Video normalde şu şekilde oynuyor. Bunu ben tam tersi yönüne çevirmek istiyorum. O zaman ne yapacağım? Windows'larda Ctrl artı R, Mac'lerde Command artı R tuşuna bastığınızda tabii ilk olarak videonun üzerine bir kere basmanız gerekiyor. Şu beyaz ışığı görmeniz gerekiyor. Command artı R tuşuna basıp buradaki seçeneklerde şuraya speed'e eksi yüz yazdığınızda video ters oynayacaktır veya reverse speed'e tıkladığınızda video artık ters oynayacaktır. OK'ye bastım. Şu an video artık tersten oynuyor. Bakın kuş daha demin ileri gidiyordu. Şimdi geri geri geliyor. Bu şekilde videoyu ters çevirebiliriz. Hemen diğer seçeneği görelim. Reverse speed'e geldim. Tıkladım. OK'ye bastım. Şu an ileri doğru ilerliyor. C M D artı R yaptım. Buradakini speed yazan yere eksi yüz yaptım. OK'ye bastım. Şu an video artık geriye doğru geliyor. Burada sizin kafanızı karıştıracak olan bir nokta var. Normalde videonun sonunun uzamasını isterseniz tam tersi olan başından uzatmanız gerekiyor. Başını uzatmak istiyorsanız da sonundan uzatmanız gerekiyor. Çünkü artık başla sonu ters çevirdiniz. Baştaki noktayı, kırmızı noktayı uzatırsam sonu uzayacak videonun, yani normal haline göre olan sonu uzayacak. Baştakini kısaltırsam sonu kısalacak ve tam tersi sondakini kısaltıp veya uzatırsam başı veya sonu inşallah uzayacak veya kısalacak diye söyleyebiliriz. Peki geriye doğru hızlı bir şekilde nasıl oynatacağım? Yani şuradaki Rate Stretch Tool aracını aldım. R'ye basıp buraya gelip videonun sonuna gelip basılı tutup kısalttığımızda video daha hızlı oynayacaktır. Gördüğünüz gibi. Veya daha da yavaşlatmak istiyorsam R'ye basıp bu şekilde uzatabiliriz. Video daha yavaş oynayacaktır. Bu şekilde videoları geriden ileriye değil de ileriden geriye doğru oynamasını sağlayabiliriz. Benim bu derste anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.